Bugün yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan beş Pazar. Günün birinci koşusuna katılacak olan A grubu Arap atları piste çıktılar ve ben bu koşuya katılacak olan A grubu Arap atlarını tanıtmak istiyorum. Bu koşuya bir numaralı Dinçer Bey, Jokey Tınay Adışen'le, iki numaralı Yavuzhan, Jokey Akın Özdeniz'de, üç numaralı Bihter iki, Jokey Ertuğrul Cankılıç'la, dört numaralı Arslan Eray, Jokey Engin Yalçın'la ve beş numaralı Bamka üç, Jokey Ziya Mutlu ile günün birinci koşusuna katılıyorlar. Ve Yavuzhan da kulvarına doğru yönelip start içindeki yerini alıyor. Start verildi ve koşu başladı. Yavuzhan yarım boy kadar yarışa geç başlıyor ve koşunun liderliğini beş numaralı Bamka alıyor ve farkı üç boya kadar çıkartıyor. Ve son altı yüze doğru geliyoruz. Tekrar iki boy fark yapıyor beş numaralı Bamka. Dinçer Bey ve Yavuzhan ikilisi tek at gibi öndeki Bamka'yı kovalıyorlar ve Dinçer Bey ve Yavuzhan ikilisi atak yapıyorlar. Bamka ile tek at gibi oluyor. Dördüncüle Arslan Eray sarkıyor ve son viraj dönülürken Yavuzhan atak yaparak son dört yüz geçilirken koşunun liderliğini alıyor. Farkı yarım boya, hatta bir boya kadar çıkartıyor iç kulvardan. Dinçer Bey şimdi ikinciliğe sarkıyor. Geriden Aslan Eray'ın gayretleri var. Orta kulvardan Yavuzhan yarım boyluk liderliğini koruyor. İç kulvardan Dinçer Bey'in gayretleri var. Son iki yüz geçiliyor. Yavuzhan rahat bir tempoda Dinçer Bey'in yanında şu anda tutuyor sayın yarışseverler. Yarım boy kadar Yavuzhan koşunun lideri. Dinçer Bey'in ataklarına başarılı bir şekilde Yavuzhan karşılık veriyor ve koşuyu da bir boy farktan rahat bir şekilde iki numaralı Yavuzhan kazanıyor. Bir numaralı Dinçer Bey ikinci, dört numaralı Arslan Eray üçüncü, beş numaralı Bamka dördüncü oluyor sayın